İyot vücudumuzda on ila yirmi miligram gibi çok düşük miktarlarda bulunan bir elementtir ve hemen hemen tamamı da tiroid bezinde bulunur. Önemi tiroid hormonunun yapı taşını teşkil etmesidir. İyot eksikliğinde tiroid hormonu yetersiz yapılacağı için veya hiç yapılamayacağı için e, tiroid hormonu eksikliği yani hipotiroidi gelişmekte ve bu da kişilerin zihin fonksiyonlarını olumsuz yönde etkilemektedir. Özellikle e, hamilelik döneminde eğer iyot eksikliği mevcutsa o zaman hem annede hem de fötüste iyot eksikliği gelişeceğinden doğacak olan bebek mutlaka zeka geriliği, zihin fonksiyonlarında bozukluk ve bunun daha şiddetli durumlarında ise nörolojik bozukluklar, felçler, sağırlıklar görülecektir. Onun için iyot eksikliğinin önlenmesi çok önemlidir. Bunun için de yapılacak en önemli şey tuzun iyotlanmasıdır. Bu bütün dünyada uygulanan bir çare. Maalesef ülkemizde tuzların iyotlanması yasal olarak belirtilmiştir ama halen bütün bölgelerde iyotlu tuz kullanılmamaktadır. Ve Türkiye halen hafif ve bazı bölgelerde orta derecede iyot eksikliği riskiyle karşı karşıya bulunmaktadır. Benim e, tavsiyem bütün e, hastalarıma, özellikle e, gebe hanımlara e, yeterli iyot almaları, hatta basit bir yöntem olan idrarlarında iyot tayini yaptırmaları, eğer iyot yetersizliği varsa e, iyotlu tuz kullanmalarıdır. E, <clears throat> bunun dışında e, iyodun, iyot eksikliğinin e, zihin fonksiyonlarını bozulması yanı sıra diğer bir etkisi de guatr'dır. Ancak bu etki e, birincisi kadar önemli değildir.